Birlikte. Sayın Başer, günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın Ülke Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. O kadar çok sorunumuz var ki ülke olarak baktığımızda bir yandan yangınlarla mücadele ediyoruz. Bir yandan selden acı haberler gelmeye devam ediyor. E bir yandan da koronavirüsle mücadele etmeye çalışıyoruz. Vaka sayısı tırmanışta, yine yirmi binin üzerinde seyrediyor. Amacımız beş bindi. Bunu bir türlü gerçekleştiremiyoruz. Kat kat yukarıya doğru tırmanıyor vaka sayısı. Dün Bilim Kurulu toplantısı yapıldı.
Doğru.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın ilk olarak üzerinde durduğu, vurguladığı nokta: okullar belirtilen tarihte açılacaktır. Bir aşı kartı zorunluluğu, aşı olmayanlara yaptırım, bu pek fazla herhalde Bilim Kurulu'nun gündeminde olmadı. Peki her şeye rağmen okulların açılması ki sayılı gün kaldı, hangi sonuçları doğurur sizce?
Şimdi Ülke Hanım, hep başından beri söylüyoruz. Evet, okulları açmamız şart. Eğitim çok önemli. Çok e, gerideyiz e, ve çok büyük zaman kaybettik ama burada amaç sadece okulları açmak değil. Şimdiye kadar kaç kere yaptık? Aç kapalarla gidiyoruz.
Evet.
Bizim amacımız okulları açıp onları açık tutmak. Şimdi hep bu, biliyorsunuz bizler birçok e, meslektaşım hep şu uyarıları yapıyoruz. Uzun süredir bunu yapıyoruz. Açacağız ama ne gibi önlemler aldık? Bununla ilgili bir e, bize bir açıklama yapılabilir mi? Belki bu e, yine e, sizinle bunları çok konuştuk daha önce de.
Tabii.
Hep şunu bekledik aslında biz Sağlık Bakanı'ndan. E, biz okulları kapattık, yaz dönemine girdik, tatiliz. Ancak bu dönemde havalandırmalarla ilgili işte dünyada pek çok öneri var. En başta da C D C takip ediyor dünyada, Amerika'da olduğu gibi. Önerilerinden biri bilimsel verilere dayalı olarak artık Covid'in havalandırmayla yakın temasını biliyoruz. Bu bir bilinmeyen değil. Diyor ki işte belli metrekarelere göre HEPA filtreler, ULPA filtreler, Belçika'da olduğu gibi karbondioksit dedektörleri ve buna göre işte kapı pencere açılması. Yani demeli ki Milli Eğitim Bakanı, Sağlık Bakanı ortak bir açıklamayla biz havalandırma sistemi için okullarda şu kadar metrekareye şunları yapacağız. Bunun finansmanını sağladık ve bu önlemleri aldık. Şu okullarda bunu başlattık, şu tarihte bitecek. Mesela planlama bu olur. Bunun ötesinde maske ne olursa olsun, özellikle Delta'dan sonra bir su çiçeği gibi, kızamık gibi çok yayılan, kolay yayılan bir e, virüs artık bu ve çocuklarına maske zorunluluğu olmayan ülkeler bile artık çok ciddi maskenin üstüne duruyor. Artı biz kapalı ortamlarda ne demiştik? N doksan beş maske artık demiştik. E çocuklar için maske sistemi yapsınlar da koruyan bir maske nedir? Mesela Kore bunun üzerinde çalışıyor.
Çocuklarda takılabilecek, onların rahatça e, kullanabileceği çocuklara uygun N doksan beş maske üretiliyor e, gibi. E, bunların ayarlanması. Bir diğeri test. Test çok önemli. Aşı da yapsanız. Bakın toplumun yüzde seksen seksen beşini aşılayamadığımız sürece bizim aramızda yoğun vaka artışlarına yol açacak bu hastalık. O zaman test. Bunun birçok ülke, Almanya'sı, İngiltere'si, Fransa'sı, Kanada'sı, Amerika'sı yapıyor.
Evet.
Ve bizim test stratejimiz ne olacak Ülke Hanım? Bununla ilgili bir veri var mı? Sağlık Bakanı açıkladım, ben atlamış olabilirim.
Hayır. Hayır, açıklamadı.
Hızlı testler yapılmalı.
Hızlı testlerin çok önemli olduğunu söylüyorsunuz.
Evet.
İşte okullarda havalandırma sistemi, çocukların maske takması. Siz bilimsel olarak ne olması gerektiğini söylüyorsunuz. Ama Sayın Sağlık Bakanı dün, o da bir hekim olarak herhalde biraz bilimsel açıklamalara yaklaşmıştır.
Evet.
Velilerle ilgili bir karardan bahsediyor. Diyor ki e, ya iki doz aşılarını olacaklar ya da sürekli P C R testi yaptırarak hasta olmadıklarını kanıtlayacaklar. Peki bu korumayı, çocukları korumayı, eğitimin devamlılığını sağlamayı, vakaların artmamasını sağlayabilir mi?
Şimdi ne olursa olsun, yine bu Amerika'da en son Kaliforniya eyaleti başlatıyor bunu. İşte öğretmeni personeliyle mutlaka tam doz aşılı e, ya da yapmamışsa haftalık e, testler öneriyor. Herhalde anladığım kadarıyla onu kendilerine bir örnek olarak aldılar.
Hı hı.
E, bizde de aynı şeyi zannediyorum uygulanmak isteniyor. Evet, doğrudur ama kesinlikle şunu e, ben katılıyorum. Bir öğretmen, öğrencilerine eğitim verecek bir öğretmen. Mesela Bahçeşehir Üniversitesi bu anlamda bir açıklama yaptı. Biliyorsunuz e, basında da bu konuşuldu. Diyor ki işte bendeki öğretmen çift doz aşılanacaksa bende çalışabilir. Bence Türkiye'de de özellikle yüz yüze eğitim verecek öğretmenlerde aşılama zorunluluğu getirilmeli.
Hı.
Aksi takdirde düzenli testler ne kadar düzenli yapılacak? Orada soru işaretlerim var. Ve çocuklarını okula gönderecek veliler aşılanmalı. Çünkü aşılanmayanlarla aşılananların da bir farkı olmalı. Diyor ki aşılanmayanlar, e biz aşılanmıyoruz çünkü uzun vadeli etkisini bilmiyoruz. Herkes aşılansın da e zaten toplum bağışıklığı olacak, biz de aradan kurtarırız. Böyle bir düşünce çok bencil bir düşünce. Böyle bir yere varamayız. Dolayısıyla ben okullarda çalışacak öğretmenlerin, oradaki görevlilerin çift doz aşılanmasından tarafıyım. Aa, istemiyor mu? Kimseyi zorla yapamıyorsunuz. O zaman yüz yüze eğitimin olmadığı şey de var, süreç de var. Zaten sayıları azalttığınızda sınıflarda yüz yüze eğitim bütün dersler için mümkün olmuyor ya da bütün saatler için. O zaman onlar için de yine bir hibrit sistem içinde gidilerek yapılabilir belki bir formül. Ancak kesinlikle aşı zorunluluğu tıpkı Macaristan'da, tıpkı işte Fransa'da, efendim e, İtalya'da pek çok ülke sağlıkçısına sen aşılanmalısın diyorsa bence eğitmenine de ülkemiz bir örnek teşkil ederek aşılanmalısın demelidir Ülke Hanım. Bazı şeylerin artık E, benden e, yeri çıktı. Artık sırası başka.
Tabii.
Başka konular var. Bu benden çıktı. Bu bize döndü. Onun için burada toplum sağlığının önemli olduğu bir noktada artık bakın yeni yayınlar çıktı. Yeni preprint, ben hatta bugün yayınladım. Ee, diyor ki aşılanmayanlar varyant fabrikası, aşılanmayanlar varyant yaratıyor.
Evet.
Aşı varyantı da önlüyor. Bulaşıcılık aşılanmayanlar da çok uzun. Dolayısıyla bunları bilirken aşılanmamış birinin gelip yüz yüze çocuklara ders anlatmasının çok doğru olmadığını düşünüyorum.
Peki şöyle mi?
Bu çok önemli.
Tabii.
Evet.
Şöyle diyebilir miyiz o zaman? Ülke genelinde bir aşı zorunluluğu getirmeyecek olsak bile ya da aşı zorunluluğu demeyelim ama aşı olmayanlara karşı yaptırımlar getirmeyecek olsak bile, ki dünkü bilim kurulundan çıkmadı bu. En azından çocuklarla karşı karşıya gelecek olan daha büyük risk teşkil eden gruplarda, öğretmenlerde dediniz siz, bunu zorunlu hale getirmemiz gerekiyor o halde.
En azından meslek gruplarına bizim bunu yavaş yavaş bir kanıksamamız ve o gruplara yaymamız gerektiğine inanıyorum. Çünkü bunlar çok ciddi vektörler, çok ciddi yayıcılar.
Hı hı.
Ben bir sağlıkçının da bir hekimin de aşı karşıtı olmasını zaten anlayamıyorum ama sonuçta ben karşıma gelen bir hasta bana şifa bulmaya geliyorsa onu hasta etmeye gibi bir hakkım olamaz.
Tabii.
Aynı şey bizler için de geçerli, onlar için de geçerli olmalı.
Öğretmenler için de.
Onun dışında yaptırımlar uygulayabilirsiniz. E yani evinden çalışıyordur. Tamam, e şunu kabul eder, bir yere gidecektir, kapalı yere, toplu taşıma, üç günde bir P C R parasını verip yaptırım diyebilir. Günlük yirmi dört saatte bir e, ben hızlı test yaptırım diyebilir. Fransa gibi özellikle başı çekiyor biliyorsunuz. İşte Almanya başlıyor, İtalya başladı, sağlık kartları oluşturuyorlar. Bu kesinlikle zaten kaçınılmaz son olacak Ülke Hanım. Çünkü çıkış yolumuz yok, kilitlendik.
Ha.
Dünya kilitlendi. Yani bu karşıtlık aldı başını yürüdü. Onu bırakın, karşıtlar aşı tereddütü olan insanların da aklını karıştırmaya başladı ve büyük bir sorun olmaya başladı. Bunun önüne geçmek gerekiyor. Şimdi biliyorsunuz hukukçular devreye giriyor.
Evet.
Belli kanunlarla, düzenlemelerle yapılabilir zorlamalar, e, uygulamalar diyor. Ödüller olabiliyor. İşte Amerika yapıyor, birçok ülke başlıyor buna. İşte e, bilgisayar veriyor, işte yüz dolar veriyor gibi atıyorum. Teksas'ta silah veriyor, e, şaka bir yana. Ancak e, bir takım e, ödüllerle, e, bir takım cezalarla e, insanlara bunlar e, uygulanmalı, yaptırımlar olmalı Ülke Hanım.
Peki şunu az önce dediniz ki üç günde bir günde bir P C R testi. Şimdi velilerden aşı olmuyorsanız P C R testi istiyoruz dendi. E ne kadar sıklıkla yaptırması gerekiyor velilerin bunları? Bir de bir P C R testi yaptırmak ülkemizde öyle hadi hemen ev yapalım bir dakikalık bir iş de değil. Bu kadar sıklıkla yapmayı sağlayabilecek mi ya da P C R testi sonucu sunmayı veliler? E orada da tıkanmayacak mıyız?
Tabii onun için zaten e, bu tip toplu ortamlarda risk yaratan kişilerde aşılamanın olması gerektiğine inanıyorum. Dediğiniz çok doğru. Bir kere P C R yüzde yüz tanı değeri olan bir şey değil. E, yaptırdı o bir hafta içinde aldı.
Özellikle varyantlarda.
Varyantlarda yani sonuç itibariyle hızlı antijen testi evet caydırıcıdır. Ancak hiçbiri yüzde yüz değil. Onun için ne olursa olsun bence bu tip ortamlarda aşı zorunlu. Nasıl bizde, bizim ülkemizde çocukluk aşıları zorunlu. Yasal bir takım düzenlemelerle en azından mesleki anlamda insanları riske atan gruplar için bu düzenlemelerin yapılması gerekir ama bununla ilgili dediğiniz gibi bir sinyal var mı?
Tabii.
Ben o sinyali pek alamıyorum. E, o konuda mesela e, bir kanala aşı karşıtlığına karşı bir e, konuşma yapıldı diye şey geliyor, e, ceza geliyor ama pek çok kanalda, malum kanallarda aşı karşıtı olanlar bütün gün hiçbir bilimsel dayanağı olmayan konuşmaları büyük bir rahatlıkla yapıp sosyal mecralarda büyük bir rahatlıkla bunları sunup YouTube'da büyük bir rahatlıkla bunları e, söyleyip insanları yanıltabiliyor. Onlar için bir yaptırım henüz daha görmedik. Sadece Tabipler Birliği'nin bir e, disiplin soruşturması dışında Sağlık Bakanlığı bu anlamda biz desteğini görmek istiyoruz bu ülke adına.
Evet. Peki şimdi dün Sağlık Bakanı'nın açıklamalarından benim kafamı karıştıran bir nokta daha ortaya çıktı. Sayın Başer, e, siz bilimsel makaleleri çok takip ediyorsunuz. E, dışarıda hani bizim yaptıklarımız ya da yapmadıklarımız bir yana, Avrupa ülkeleri, Amerika, orada neler oluyor onu çok iyi biliyorsunuz. Dolayısıyla bu sorunun cevabı sizde olabilir. Ee, Sağlık Bakanı diyor ki şimdi biz ilk aşamada sizlere, sağlık çalışanlarına, altmış beş yaş üstü olanlara elimizde Sinovac olduğu için Sinovac aşısını yaptık. CoronaVac isimli Çin aşısını yaptık. İki dozdan sonra anladık ki herhalde çok da koruyucu bir aşı değil. Bir dozda e, BioNTech aşımız gelince BioNTech aşısı olsunlar bari koruyucu olsun dedik galiba. Dün Sağlık Bakanı şöyle diyor. İki doz BioNTech aşısı olanla İki doz Sinovac artı üzerine üçüncü doz BioNTech aşısı olanlar arasında bir kıyaslama yapılırsa galiba e, Sinovac artı iki doz Sinovac artı BioNTech aşısı olanlar daha koruyuculuğa sahipmiş. Sağlık Bakanı böyle bir şey söyledi. Şimdi bu benim kafamı karıştırıyor. Böyle bir bilimsel gerçeklik var mı? Ben bu soruyu Profesör Doktor Mehmet Ceyhan'a hiç gündem olmadan sormuştum. Bilmiyoruz ki demişti. E artık biliyor muyuz? Sağlık Bakanı söylediğine göre herhalde biliyoruz.
Henüz daha böyle bir şey yok. Böyle bir bilgi çok kısa bir süredir biliyorsunuz üçüncü Sinovac'lar yapıldı. Bununla bir, bir veri varsa e, bizimle paylaşırlarsa çok iyi olur. Bu bir sözel boyutta bir şey değil de bilimsel, e, her şeyle yayınlanmış, işte bağışıklık yanıtları hesaplanarak bu insanların ya da klinik verilerine göre ortaya konulmuş verilerle bunu söylemek daha akılcı bir yaklaşım olacaktır. E, burada çok e, bir e, söylem oluyor bu. Bu bir veri olmuyor. Sadece bir söylem.
Evet.
Ancak baktığınızda e, inaktif aşıyı biliyorsunuz biz Çin'den e, temin ettik.
Evet.
Çin bile biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde şunu dedi. İki tane inaktif aşı olmuyor. Ha, olabilir. Ölümlerden, hastane yatışlarından evet korur. Bizler sağlıkçılar yaptık. Her gün olan ölümler kayboldu. Ancak etkisi gerçekten zaman içinde çok hızlı siliniyor. Bağışıklık yanıtı bir M R N A aşısı kadar değil. Hiçbir şekilde artık bunların bilimsel parametreleri var elimizde. Üstelik Delta varyantından sonra inaktif aşıların etkinliğine dair çok büyük net bir çalışma henüz daha elimizde yok. Hep önceki varyanta dairler var. E ve bütün bunlar varken Çin şunu dedi, biz iki tane inaktif aşının üzerine bir M R N A aşısıyla güçlendirmek istiyoruz dedi. Ama biz Çin'den daha güçlü bir şekilde Çin'in aşısını e, savunma noktasındayız. Üçüncü bir inaktif aşının çok daha koruyucu olduğuna dair elimizde net bir bilimsel veri şu an için yok.
Şu an için yok.
Olursa dünyayla paylaşılır, mantıklıdır denir, o zaman biz bu açıklamayı yaparız.
Hı hı. Tabii.
Ama bu sadece izafi bir şey, sadece bir söylemden öteye gidemez şu an için Ülke Hanım.
Peki iki doz inaktif aşı olmuş olan vatandaşlarımıza ne dersiniz? Tam da şimdi bu sizin de bahsettiğiniz aşı karşıtlığı etki alanını biraz arttırmaya başladı. Ben e, çevremden şunu görüyorum. Ben iki doz aşımı oldum ki o Sinovac'ın aşısı olsa dahi üçüncüyü olmayı istemeyen, e, kabul etmeyen kişilerin de var ama bir yandan vaka sayımız yüksek.